Merhaba çocuklar. Bugün Ayaz Aslan'la rengarenk hamurlarla oyun oynayacağız.
Hı hı. Sen hangi rengi seçeceksin?
Ben hangi rengi seçeyim? Sen hangi rengi seçtin? Pembe. Değil mi? Sen pembe rengini seçtin.
Burada efendim baba.
Şimdi çocuklar soracaksınız Ayaz Aslan neden masanın üstünde? Ayaz Aslan yani burada oynamak istedi. Onu da kıramadım şu an. O yüzden, ama normalde masanın üstünde böyle çıkılıp oturulmaz, tamam mı? Yemek yiyoruz çünkü. Ben burayı tekrardan hijyenleyeceğim. Ayaz Aslan'a evet, dondurma isterim.
Dondurma ister misin?
Nasıl yapacağım? Aa, ondan külah yapsana Ayaz Aslan. O pembeyi külah yap. Ben sana yapayım mı?
Hı hı.
Bak bir dakika bekle, hemen yapacağım sana.
Buyurun efendim.
Evet Ayaz Aslan, bakalım külah oldu mu? Evet, külaha benzedi.
Ama bu değil.
Üstünde de fıstıklı dondurmamız var.
Ama bu değil.
Bu hamur değil. Bir yiyeyim bakayım, hamur değil mi acaba? Ah, bu ne ya? Bu bir hamur. Beni kandırıyorsunuz beyefendi.
Hadi bakalım.
Beni kandırıyorsunuz siz.
Hadi.
Evet, bakabilir miyim? Bakın yumuşacık, elde dağılıyor. Bir bakar mısınız? Yumuşacık işte bu. Bakar mısınız? Bir yumuşacık bu.
Gerçekten olmuş.
Evet, hamur tabii ki.
Hadi sen bunu seç.
Ben yeşili seçiyorum çocuklar. Ayaz Aslan da pembeyi seçiyor. Hadi bakalım. Sen ne yapacaksın şimdi?
Ben burada böyle
Hı.
bir kapak izi çıkaracağım.
Ne?
Köpek yapsana burada.
Ama ben köpek yapamıyorum Ayaz.
Ha burada.
Hamurdan yapamıyorum Ayaz.
Yap bakayım dene.
Zorlama beni anneciğim, <laughs> yapamıyorum işte yani. <laughs> O beceri gelmiyor bende şu an. Yok.
Dene.
Ne yapalım biliyor musun onunla? Bence bu Play-Doh hamurlarının yuvarlaklarını çıkaralım.
Yeşil.
Ha? Ayaz Aslan, bu hamurların rengi çok güzel.
Yeni aldık.
Evet, yeni aldık bu hamurları değil mi?
Ama videoda çektik kaçarken.
Evet, dondurma videosu çektik değil mi Ayaz Aslan? Bakalım. Ayaz Aslan, bu hamurlar gerçekten, bu Play-Doh'un hamurları çok güzel çocuklar.
Ben bu.
Hem renk vermiyor hem de oynadığınız zaman gerçekten her şekilde çok çabuk şekil alıyor. Al bakalım. Aa, Ayaz Aslan, çiğ köfte gibi oldu bu.
Bak.
Renk renk çiğ köfte yapalım.
Bak. Çıkarsana bunu düzgünce.
No. Tamam, dur ben bir tane daha bir renk renk çiğ köfteler yapayım. Ayaz Aslan, baksana. Bu da renk renk çiğ köfte oldu. Sen nerelisin Ayaz Aslan?
Ben pembe yapacağım.
Hayır, sen nerede doğdun?
Senin karnında.
Evet, benim karnımdan doğdun ama hangi şehirde büyüdün?
İzmirli.
Evet, sen İzmirlisin.
Ama ben şimdi bir tane bir pembe çiğ köfte yap.
Hadi bakalım bir tane pembe de çiğ köfte yap sen de.
Al.
Hadi bakalım.
Çiğ köfte.
Oh, oh, çiğ köfteler sıralandı buralara.
Şey yapmadık.
Ne yapmadık? Ne yapmadık? Hadi söyle, merak ettik.
Mordan koymadık.
Neyden o?
Mor yapmadık çiğ köfte.
Var, burada mor çiğ köfte var.
Maviden.
Maviden de yaptık.
Pembeden.
Pembeden de yaptık.
Yeşilden.
Yeşilden de yaptık. <laughs>
O zaman hepsini şimdi elimle bozacağım.
Hepsini boz. Ama renklerini karıştırma, olur mu? Zaten bir tanesinin rengini karıştırdık. 3-4 tane rengi karıştırdık çocuklar. Böyle tekrardan mavi böyle turkuaza döndü rengi.
Bunu yeşile koyalım.
Tamam, yeşilin.
Sen yeşille oyna.
Tamam.
Mavileri de koyalım. İki tane bir şeyleri kapağını kapatalım. Ben keselim bunu kapatalım. Bunu kapatalım.
Tamam.
Sonra
Pembeyi kapatalım. Maviyi kapatalım. Yeşilin burada annem.
hayır, yeşili kapatmayacağım, oynayacağım.
Yeşili kapatmayacağım. Ayaz Aslan sen nasıldın? Dostos çiğ. Nasıldı o? Dostos çiğ.
Dostosçi. Nerede bu?
Yap bakayım Ayaz. Ayaz bir yap bakalım böyle. Dostos çiğ. Bak bir.
Dostosçi.
Hani sen böyle dansını yapıyordun ya Ayaz.
Dostosçi. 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 Dostosçi.
<laughs> Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Biz oynamaya devam edeceğiz. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.